Bunlar nasıl kafir olmuşlar? Şimdi Kur'an-ı Kerim çok net söylüyor. Rabbena, Allah'ım inna atana saadetena, önderlerimize ve küberana, liderlerimize. Biz önderlere uyduk, liderlere uyduk. Feadallune sebil. Allah'ın yolunu hor gördüler. Peygamberin sünnetini hor gördüler. Bizi senden uzaklaştırdılar. Rabbena, Allah'ım atihim, onlara ver dıafeyni minel azab. Azabın iki katını ver. Hem kendileri batıl. Yani kişi gittiği kişinin, liderin, önderin, efendim oradaki liderin başındaki kişi seni efendim cennete götürüyorsa peşine git. Seni cehenneme götürüyorsa gitmeyeceksin. Mesele bu kadar basittir. Yani gittiğin adam hangi yolda? Din yolunda mı? Efendim İslam yolunda mı? Vatan yolunda mı? Bu adam efendim dine aykırı mı? İslam'a aykırı mı? Yaşantısı veya kendisi din ona müsaade ediyor mu? Sen bunu yapabilirsin diyor mu? Onun evsafı buna uygun mu? Yani bu adamın din ve vatan kavramı var mı? Bakacaksın. Eğer bunların hiçbiri yoksa biliyorsun ki bu seni cehenneme götürüyor. O zaman orada böyle bu hale geleceğin kesin. İnsanların cehennemlik olduğunu Kur'an-ı Kerim net olarak şöyle anlatıyor. Allah'ım biz önderlerimize, liderlerimize uyduk. Onlar bizi senin yolundan, dinin yolundan çevirdiler. Şimdi bu ülkede insanları efendim dini yasaklayan, camiyi yasaklayan, Kur'an'ı yasaklayan, Kur'an kurslarını kapatan, ulemayı dar ağacına gönderen yapı var. İsim vermeyeyim. Yapı var. Sen şimdi burada peşine gidiyorsun. Ahirette söyleyeceğim bu. Allah'ım bizi senin yolundan, dinin yolundan, Kur'an yolundan uzaklaştırdılar. Efendim onlara iki kat azap ver. Ve la'anhum la'nen kebira. Büyük lanetler et. Birbirlerine lanet edecekler diyor Kur'an-ı Kerim. Peki şimdi bu mesele net olarak Kur'an-ı Kerim bize bildirdi. Mücadele suresinde la tecidü kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ahirete inanan yuvadune men haddallahu ve resul. Allah ahirete haddini aşmış bir efendim inkarcıyı, isyancıyı, gavuru sevemez. Sevemez. Seviyorsa o da aynısıdır. Şimdi genel bir kavramdan özele geçeceğim. Olaylara baktığımız zaman İslam'ın hakim, yani Müslümanların yetkiyi elinde tuttuğu dönemlerde efendim olaya baktığımız zaman insanlar cehenneme gitmek için her